İyi akşamlar hepinize.
Öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Bomba gibiyiz.
Sağlık durumunuz iyidir.
Teşekkür ederim.
Sağlık durumunuzla ilgili söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı efendim bize?
İyi, her şey yolunda. İyileştim.
Çünkü sevenlerimiz, hayranlarımız Galatasaray taraftarı özellikle çok merak ediyor.
Maça da çıktık. Evet, her şey yolunda. İyileştik. Ayaktayız. Bir sonraki maçı bekliyoruz artık.
İnşallah. Efendim Barış Alper Yılmaz lansmanındayız.
Evet.
Çok güzel işbirliği.
Evet. Barış zaten üstüne koyarak futbolda gidiyor.
Neler söyleyeceksiniz?
O yüzden biz de burada onun yanında olalım dedik. Hem ben, hem yöneticilerim, hem başkanımız, hem takım arkadaşları. Ona destek için buradayız.
Galatasaray'a başladıktan sonra Barış Alper Yılmaz'daki başarı ivmesini en büyük katkılarından birisi de sizindir diyebiliriz.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz hem milli takım hem Galatasaray yıl yıl başarısını efendim?
En büyük katkı tabii Barış'ın. Yani aslan payı Barış'ın. Hem iyi çalışıyor, iyi hazırlanıyor, iyi yaşıyor ve Galatasaray'a hizmet etmek için büyük bir çaba sarf ediyor. Biz de tabii ki onların performansına göre değerlendiriyoruz ama buradaki aslan payı Barış'ın. İnşallah daha güzel yerlerde yine onun içinde, yani hem Galatasaray'da uzun vadede bir bizle beraber büyük başarılar yaşar. Hem Avrupa'da bir başarı inşallah hep beraber yaşarız. Tabii ki ileriye dönük Barış'ın önü çok açık.
Başarısı aynı zamanda sevgiyi de getiriyor. Galatasaray taraftarının haricinde de Türkiye'nin de sevdiği bir futbolcu haline geldiği milli takımdan da marka yüzü de işbirlikleri de gelmeye başladı.
Tabii. Evet, yani bence evet. Aynen.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Milli oyuncu tabii Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi bir Avrupa Şampiyonası geçirdi. İnşallah dediğim gibi hem milli takıma hizmet edecek hem Galatasaray'a ve yani futbolu ve onun yaşantısı, performansı insanların bu sevgisini getiriyor. Onu da çok hak ediyor. İnşallah yolu açık olsun, önü açık olsun.
Son olarak son bir soru da efendim.
Sağ olun.
Başarısında efendim son bir soru da özel hayatı da çok çok gündemde geliyor. Özel hayatıyla ilgili yasaklar geliyor mudur? Evet, tabii.